Öyle bir gün var ki bizim önümüzde. Korkulmaz ya. Bak bakalım korkuluyor mu korkulmuyor mu? Öyle bir gün var ki estaizu billah. Yevme yefirrul mer'u min ehihi. O gün ki öyle bir gün var ki diyor Allah. Kişi kardeşinden kaçacak. Kardeşinden kaçacak. Ve ümmihi, annesinden kaçacak. Biz başımız sıkıştığında ne yapıyoruz? Anne babaya gidiyoruz değil mi? İnsanlar arkadaşlara, kardeşlere. O gün diyor kaçacaklar. Ve ebihi, babasından da kaçacak. Ve sahibetihi, eşinden de kaçacak. Ve benihi, çocuklarından da kaçacak. Öyle bir gün var ki herkes annesinden, babasından, kardeşinden, eşinden, evladından kaçacaklar. Kaçacaklar hepsi. Neden kaçacaklar? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي. Çünkü o gün herkes için kendisini fazlasıyla meşgul edecek bir işi var. Ne işi var? Hesap var ya, hesap var. İşi var derken ne işi var? Yemek yapmayacak, inşaat yapmayacak, araba kullanmayacak. Hesap var, hesap. Kendi hesabıyla meşgul olacak. Evlatlar diyecek ki babalarına, annelerine. Ey baba, neden bana 5 vakit namazı öğretmedin? Neden bana Rabbimi öğretmedin? O kadar okullar okuttun, dershanelere gönderdin, fakülteye gönderdin de neden bana Kur'an okumasını öğretmedin diye diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bu tırnaklarını diyor babalarının boyunlarına geçirecekler. O gün var önümüzde işte. O yüzden baba evladından kaçacak. Sen şimdi okullara yerleştirdin, iyi bir meslek sahibi yaptın, memur yaptın, amir yaptın, bakan yaptın, ne yaptıysan yaptın. Yırttın mı zannediyorsun paçayı? Öğrettin mi Allah'ını? Dinini öğrettin mi? Rabbini öğrettin mi? Helali haramı öğrettin mi? İşte o gün çok büyük işlerimiz var. Herkes kaçacak. Bugün kıyamadığınız evlatlarınızı ateşe teklif edeceksiniz. Ya Rabbi al benim evlatlarımı ateşe at da beni kurtar oradan diyeceksiniz. Siz diyorum, benim çocuk yok diye söylüyorum yani. Ben ondan <laughs> sizi söylüyorum. Öyle bir gün bekliyor bizi beyler, hanımlar. Öyle bir gün. Hazır mıyız biz o güne? Korkmayalım mı böyle bir günden? Hazreti Osman kadar hazır mıyız? Hazreti Ebu Bekir kadar hazır mıyız? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kim? Peygamberden sonra aleyhissalatu vesselam bu ümmetin en hayırlısı. Ama o da korkmuş Allah'tan. Vefat ederken hep şunu söylemiş. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür.
Ve salihlerle beraber haşreyle diye dua ede ede ölmüş. Halbuki Sıddık, bu ümmette bir tane Sıddık var. Yani bu lakabı alan bir adam var. O Ebu Bekir radıyallahu anh. Biz onlar kadar hazır mıyız? Onlar kadar ibadetimiz var mı? Günahımız onlardan daha mı az? Nedir bu rahatlığımız böyle? Korkmayacakmışız Allah'tan. İşte o gün öyle bir meşguliyet var ki daha bak kendi hesabımıza gelmedik. Çocuklarınıza olan eksik hesaptan bahsettik. Daha kendi hesabımıza gelmedik yani.